Merhaba sevgili dostlar, merhaba sevgili okurlarım. Şu anda sizlerle ilk kez bu platformda buluşmanın heyecanını ve mutluluğunu yaşıyorum. Yeni yılın ilk günlerinde böyle bir başlangıç yapmak benim için müthiş keyif verici. Kendimi size tanıtmak istiyorum. Muhtemelen birçoğunuz tanıyorsunuz aslında. Çevirdiğim kitaplardan, şiirlerimden olabilir birazcık. Instagram hesabımdan belki ama en çok da tabii romanlarımdan tanıyorsunuzdur beni. Ben Fulya Gümüşpala Teke. on dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş iki doğumluyum. Çorlu'da doğdum. Daha sonraları İstanbul'a taşındık. İngilizce öğretmeni oldum ben. Aslında çocukken bana sorduklarında, hani birçok çocuğa sorarlar ya büyüyünce ne olacaksın diye, ben yazar olacağım derdim. Ee, sanki Edebiyat Fakültesini bitirmek gerekiyor zannederdim ve o zaman işte yazar oluyorsun. Yani içimde böyle bir his vardı hep. Hep yapmak istediğim şeydi bu benim. Yazmak, anlatmak, insanlarla paylaşmak, hem kendi duygularımı hem de insanların yaşadıklarını bir şekilde onlara tekrar anlatmak ve bir şekilde dertleşmek istiyordum sanırım. Ee, ama bu ilk önce böyle gençlik yıllarımda gerçekleşmedi. kırklı yıllardan sonra, yani kırk, kırk yaşımdan <laughs> sonra gerçekleşti. Ee, şöyle ilk önce on beş yirmi sene kadar öğretmenlik yaptım. İngilizce öğretmeniyim ben. Ve bu mesleği çok büyük bir keyifle icra ettim. on beş yirmi sene kadar sanırım. Ama sonrasında üçüncü çocuğumun doğumuyla çevirmenliğe başladım. İlk olarak Pegasus Yayınları'yla çalıştık. Çirkinin Aşığı'nı çevirdim. Elizabeth Hoyt eseridir. Daha sonra yine Elizabeth Hoyt beni çok sevdi. <laughs> İkinci kitabını da ben çevirdim. Kalbimi Sana Verdim. Sonra Kate Furnival'a geçtik. Rus Cariye. Bayağı kalın bir kitaptı ama büyük bir keyifle çevirdim. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Elizabeth Hoyt'u da tabii ki tavsiye ediyorum. Müthiş aşk romanları yazıyor. Daha sonra ben e, Parola Yayınları'yla çalışmaya başladım. Bu arada başka işler de yaptım tabii. Onu da birazdan anlatacağım size. E, ilk önce bir Bestseller, evet. Sınırsız Jim Kwik e, eseri çevirdim. E, bunu özellikle bir gün yayın yapıp size anlatmak istiyorum. Müthiş bir kişisel gelişim kitabı çünkü. Hafıza tekniklerini anlatıyor. Ee, özellikle Alzheimer olmamamız için evlerden ırak. <laughs> Çok muhteşem e, öğütler diyeyim barındırıyor içinde. Daha sonra da Mark Greaney'nin o muhteşem e, ajan, polisiye vesaire diye e, tanımlayabileceğimiz eserini çevirdim. Bu kitap benim göz bebeğim, ilk göz ağrım, ilk bebeğim gibi satırlara dökülmesi gerekiyordu ve sizler tarafından okunması gerekiyordu. O yüzden ilk göz bebeğim, Aşk Hiç Biter Mi? Gözümün nurunu yazdım ve sevgili Özkan Özlem sayesinde, muhteşem bir editördür kendisi, okurla buluştu. Annemle babamın aşk hikayesini anlatıyordu. Yani babamı kaybettikten sonra o muhteşem aşk onların yaşamışlığıyla kalmasın, ebedi olsun istedim. Bir öyküyü roman haline getirip paylaşınca ölümsüz oluyor gibi geliyor bana. Onu öyle istedim. Yani annemle babamın aşkı ölmesin, ebediyete uzansın istedim. O yüzden kaleme aldım. Şu an basımı bitmiş durumda bu kitabın. Ee, İnşallah ilerleyen vakitlerde tekrar bastıracağım ve sizin beğeninize tekrar sunacağım. Okumuş olanlarınız çok biliyorum. Çünkü bir tane bile kalmadı. İlk işim en yakın zamanda bunu tekrar bastırmak olacak. İlk Pena yayınlarındandır çıkışım. Daha sonra ama serüven devam etti. Destek yayınlarından Şeytanın Hatırası adlı romanımı çıkarabildim. Bu kitap da kesinlikle yine gerçek bir hayat hikayesi. Annem benim avukattı, onun müvekkilinin başına gelenler bunlar. Bir genç kız hikayesi. Ve daha sonra böyle çok sevgili bir işe imza attık. yirmi iki yazar kolektif bir hikaye kitabı, yani öykü kitabı çıkardık. Birbirinden güzel öyküler barındıran bir kitap bu. Ee, aynı gökyüzü altında bu isim e, sevgili Sema Öztürk ve benim ortak kararımızdı.
Bu ismi verdik çünkü e, yirmi iki yazarı aynı gökyüzü altında, belki de binlerce duyguyu aynı gökyüzü altında buluşturduk. Aynı gökyüzü altında bizim sevgili Sema Öztürk'le birlikte derleyip sizin beğeninize sunduğumuz bir kitaptı. Ee, çok istedik, çok istedik satsın çünkü e, bu kitabın geliri tamamen kız çocuklarına ayrılmıştı. Okumakta veyahut e, ilerlemekte diyelim zorluk çeken kız çocukları için ve hala e, kitap e, piyasada ve e, sizin tabii ki dikkatinizi çekmeyi bekliyor. E, zaman içinde bu e, öykü kitabından da sizinle parçalar, hatta belki de tamamını paylaşacağım, okuyacağım. Peki ben bu kanalda ne yapacağım? Yani ben niye böyle bir işlere giriştim, size böyle konuşmaya başladım direkt olarak? Ee, bir kere kendimi çok daha iyi anlatmak istiyorum size. Ee, bunun için de gidip birazcık böyle eğitim aldım ben. Yani diksiyon, daha sonra dublaj seslendirme vesaire böyle. Elimden geldiğince sizlere daha düzgün bir diksiyonla ve daha iyi bir ses tonuyla, daha iyi bir hitabetle seslenebilmek için bir sürü öykü yazdım. Bunların her biri gerçek yaşam öyküsüdür. Ee, tamamen yaşanmış hikayelerdir. İstedim ki, daha doğrusu istiyorum ki sizin yaşadıklarınızdan daha sonra gelen nesiller de örnek alsınlar, feyz alsınlar ve onlar da daha çukura düşmeden önce düşeceklerini sizin sayenizde, sizin yaşamışlıklarınız sayesinde anlasınlar ve görsünler. Hep birlikte dertleşelim istiyorum. Fulya Gümüşpala Teke Yazsam Roman Olur kanalı hepimiz için. Dertlerimizi, acılarımızı, yaşamışlıklarımızı birbirimize anlatacağız ve aslında iyi hissedeceğiz sanırım. Belki birbirimize öğütler vereceğiz. Belki birazcık ağlayacağız. Ya da hep birlikte güleceğiz. Hatıralarımızı şöyle şuramızda hissedeceğiz umuyorum. Ama güzel olacak. Yani benim ümidim bu yönde. İlerleyen günlerde sizlere bir e-mail adresi vereceğim ve kendi yaşam deneyimlerinizi, belki çocukluk travmalarınızı, acılarınızı, bazen de tatlı anılarınızı rica ediyorum. Evet, paylaşmanızı isteyeceğim benimle. Bunu hatta şimdi de verebilirim. Yazsam roman olur at gmail nokta com internet adresine kendi yaşam deneyimlerinizi aktarıp bana böyle düz yazı formunda iletebilirseniz eğer, ben o hikayeleri alacağım ve öykü formuna getireceğim. Tabii ki sizin isminizi, sonra olayın yaşandığı yeri, zamanı vesaire değiştirerek olacak bu. Kimliğiniz tamamen korunacak ama yaşadığınız deneyimin özü satırlara dökülecek. Öykü formunda bir edebiyat eseri olarak naçizane kaleme almak istiyorum. İnsanların bundan çok fazla yarar sağlayacağını ve büyük keyif alacağını düşünüyorum. Ne dersiniz bilmem. Böyle bir yola çıktım. Umarım her şey yolunda gider diyorum. Bir de bir ay sonra falan Hayat İzleri diye bir, ne diyeyim, parça eklemeyi düşünüyorum. Bunda da e, okuduğum kitaplardan, etkilendiğim filmlerden, e, sonra gittiğim tiyatro eserlerinden, bir de karavanla gezilerimden bahsetmek istiyorum. Hatta sizlerle güzel kareler paylaşmak istiyorum. Böyle vlog diyorsunuz sanırım. O, o tip bir şey yapmak <laughs> istiyorum. Ee, bizim bir karavanımız var. Eşimle böyle elli yaşından sonra e, birazcık böyle birlikte güzel kaliteli vakit geçirelim diye bir karavan edindik. Hayalimizdi e, ve artık e, gerçek oldu. Evet. <laughs> Ne bileyim, böyle gittiğimiz bir nehir kenarında, karavanla gittiğimiz bir nehir kenarında e, güzel bir şiir okumak kendi sesimle. Umarım beğeniyorsunuzdur. Kendi sesimden size şiirler okumak, anekdotlar paylaşmak, özlü sözler söylemek, belki küçük hikayeler anlatmak benim için çok keyif verici olacak. İçimden gelen bunlar. Daha sonraki dönemlerde başka işler de yapmak istiyorum sizinle. Yani bakın sizinle diyorum çünkü gerçekten interaktif bir e, iletişim halinde olmak istiyorum sizlerle. E, soru cevap şeklinde olabilir bu. E, veya bazı yaşam deneyimlerimden, kendi özel deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. E, öğretmen kişiliğim e, sayesinde öğrendiğim çok fazla şey var. Onları da evet paylaşmak istiyorum. Sizin için, çocuklarınız için e, ve dilerim yeni nesiller için istiyorum bunu.
Size anlatacak, okuyacak, sizinle paylaşacak gerçekten çok fazla şeyim var. Birbirimize iyi geleceğimizi düşünüyorum. Bu yüzden abone olursanız çok sevinirim. Perşembe günü ilk uzun yayınımla karşınızda olacağım.
Şimdilik her şey için çok teşekkür ediyorum. Ee, beni şimdiye kadar takip ettiğiniz için, takip edeceğiniz için kendinize çok iyi bakın. Hepinize mutlu yıllar diliyorum. Hoşça kalın. Sürçülisan ettiysem affola.